Değerli arkadaşlar, Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Ya ben artık bu olaylardan çok sıkıldım. Memur, işçi kavgalarından çok sıkıldım açıkçası. Aslında bu kavgayı çıkaran da aslında hükümet. Neden böyle diyorum? Çünkü onun konuşmasını da zaten bu videoda ekleyeceğim. Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında, Ali Yalçın'ın da konuşmasını burada ekleyeceğim. Bir tane Ergün Atalay'ın bir tane zaten sevdiğim bir tane sözü vardı. Demişti ki, işçinin de maaşı yüksek olması gerek, memurun da maaşı yüksek olması gerek. Bizim memurun maaşını gözümüz yok, değil mi? Biz onların da maaşının yüksek olmasını istiyoruz. İşçilerin de ama bu devirde maaşları yüksek olması gerek. Böyle bir cümle kullanmıştı. Yerini kendine belli eden bir cümle. Lakin bu Ali Yalçın var ya, işte Memur Sen'in başkanı. Diyor ki bak, bizim gözümüz yok diyor sen şeyde, işçilerin maaşında. Lakin kıyaslamasında hep işçi memur maaşı. Tabii Cumhurbaşkanı'nın da kendi söylediği söz var. İşte memurun yüksek olacak diye işçi maaşından. O zaman sen niye işçi memuru kıyaslıyorsun? Senin de demen gerek işçilerin de maaşının yüksek olması gerek. Memurun da maaşının yüksek olması gerek. Diyorsun ki işçinin yüksek, memurun düşük. Senin dediğin bu. Bu sözlerden dolayıdır ki işçilerle memurlar kavga içinde. Bizim memurlarla sıkıntımız yok. Biz memurların da maaşının yüksek olmasını istiyoruz. Lakin memurlara sorarsan ne derler biliyor musun? İşçilerin maaşı düşük olsun, bizim yüksek olsun. Onlar kendi zaten Twitter'da her yerde belli ediyor. Bizim maaşımız çünkü biz çok çalışıyoruz. Biz kazanmışız dedikleri bunlar. Hakan Toy'un da bir tepkisi oldu dün. Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın'a açıklamasına tepki gösterdi. Dedi ki temsil ettiğiniz kitleyi hoş görünmek adına diğer çalışanları hakir gören ifadeler kullanmak bir konfederasyon başkanına yakışmamıştır. Çok güzel demiştir. Hakan Toy Ali Yalçın'ı işçilerden derhal özür dilemeye çağırmıştır. Hiç zannetmiyorum da özür dileyecek arkadaşlar. Yaptığı çok büyük bir ayıp. Aynı statüde çalışan işçi memurlar var. İşçiler fazla ücret alıyor diye konuşmaları var. Fazla mesai ücretleri alıyorlar. Memurlar düşük alıyorlar. Bunları bile söylüyor ya. İşçinin maaşında, işçinin aldığı 2 kuruşta gözünüz yoksa bunları neden sayıyorsunuz? Neden her konuşmanızda işçi memur ayrımı söylüyorsunuz? Yeter artık işçileri ağzınıza almanızdan biz işçi olarak artık sıkıldık, yorulduk. Bakın konuşmasını da ekliyorum. Dinleyin ne diyor.
Biz işçinin aldığının peşinde değil, memurun alması gerekenin derdindeyiz. Burada çıta bellidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın en düşük memur maaşı işçi maaşının üstünde olacaktır diye bu anlamda 2023'te kurduğu cümleyi herkes hatırlıyor.
En düşük memur maaşını en düşük kamu işçisi maaşından aşağı kalmayacak şekilde düzenleyeceğiz.
En düşük memur maaşının aynı işi yapan yanındaki farklı statüdeki çalışandan düşük olmaması, bu zaten hükümetin de temel kıstası, Sayın Cumhurbaşkanımızın da kamuoyuna kurduğu cümle. Biz